Bayram ikramiyesinin yatacağı tarih bayramın içinde bulunduğu ay olması gerekiyor. Dolayısıyla bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığı ve geliri alacak olanlar da ikramiyeden yararlanacak. Kurban Bayramı dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü başlayacak. Bu durumda emekli bayram ikramiyelerinin Temmuz'un ilk haftası yatırılması bekleniyor. Emeklinin bayram ikramiyesinin yatacağı tarih araştırılmaya başlandı. Yılda iki kere dini bayramlarda verilen ikramiyenin ne zaman yatacağı araştırılıyor. Emekli ikramiyesi geçtiğimiz Ramazan bayramında bin yüz Türk Lirası olarak verilmişti. iki bin yirmi iki Kurban Bayramı için de emekli ikramiyesi tutarının bin yüz Türk Lirası olması öngörülüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan S G K, emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malüllüğü aylığı, malüllük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri alanlar ile şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri bayram ikramiyesi alacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.